Antik çağ filozofların bugünün yoğun yaşamı için değerli dersler verip veremeyeceğini hiç merak ettiniz mi? İşte hazır olun. Çünkü size Stoacılık hakkında anlatacağım şey, modern hayatın iniş çıkışlarıyla başa çıkmak için bir süper güç gibidir. Sizi meraklandıracak ve bu felsefenin sizi daha dirençli, mutlu ve huzurlu hale getirebileceğini keşfetmek için sabırsızlanacaksınız. Bu yüzden sonuna kadar takipte kalın. Çünkü Stoacılık kat edilmesi gereken bir yolculuktur. Biliyor musun, Stoacılık işi gerçekten ilginç. Her şey aslında Zenon adında bir adamla başladı. O duygusal kontrolün ustası gibiydi. Düşün bir adam dışarıda olanlara hakim olamasa da her şeye nasıl tepki vereceğini kontrol etme süper gücüne sahipti. Zenon hayatın bazen bir karmaşa olduğunu ve bazı şeylerin bizim kontrolümüzde olmadığını anlamıştı. Sanki bir gemi batıyor gibi. Ama onun için anahtar, duyguların kontrol dışına çıkmasını engelleyecek bir şekilde durumu ele almaktı. Hayatın dalgalarında sörf yapmayı öğrenmeye benziyor. Tsunami ne kadar büyük olursa olsun, her şeyin ters gittiği bir günde gibi. Otobüsü kaçırırsın, yağmur yağar ve telefonun şarjı biter. Zenon derdi ki, bak bu olur. Ben kontrol edemem ama bu durumlarla nasıl başa çıkacağımı seçebilirim. Sinirlenmeyeceğim, sakin kalacağım. Onun konuşması şuydu. Elimizde olanlara odaklanmak, bize bağlı olmayan şeyler için çırpınmak yerine kendi tepkilerimizi kontrol etmek daha değerli. Biraz yenilmez olmak gibi bir şey. İşin tamamı değiştirebileceğimiz şeylere odaklanmamızla ilgili. Ve bak, bu özgürleştirici. Duygusuz bir kaya olmak anlamına gelmiyor ama tepki verme şeklimizi seçebileceğimizi anlamak. Bu bizi güçlendiren bir duygusal süper güç gibi. Stoacılık, hayatın yüzümüze fırlattığı şeylerle başa çıkmayı öğrenmek gibidir. Duygularımızın bizi ele geçirmesine izin vermeden, kendi zihninizde yenilmez olmak için bir rehber gibidir. İşin iç yüzü, Stoacılık sadece soğukkanlı ve duyarsız olmak değil, bunun çok daha derin bir şey olduğudur. Hayatı bir film gibi düşün peki. Bazen işler ters gider ve üzgün, sinirli veya üzgün olmak normaldir. Stoacılık bu duyguları görmezden gelmenizi istemez, ancak farklı bir şekilde ele almanızı ister. Fikir, hayatın bir Luna Park'taki gibi iniş çıkışları olan bir dağ gibi olduğunu kabul etmek ve her şeyi kontrol edemeyeceğimizi kabul etmektir. Bir şey kötü gittiğinde panik yapmak yerine Stoacılık der ki, tamam bu oldu, peki ben bununla nasıl baş edeceğim? Bu duygusal bir süper kahraman olmak gibidir. Sakin kalmaya, duruşunu korumaya çalışırsın ve durumun olumlu yönünü görmeye çalışırsın. Problemden nasıl öğrenebileceğini veya nasıl daha güçlü olabileceğini düşünürsün.
Bu nedenle Stoacılık sadece duygularınızı bastırmak değil, olumsuz duyguları yapıcı düşüncelere dönüştürmektir. Zorlukları cesaretle ve bilgelikle karşılayarak oyunu lehinize çevirmek gibidir. Duyguların bir ninja gibi hayatın yumruklarıyla büyümene yol açan bir şekilde ele alırsın. Duyguları görmezden gelmek değil, onları lehine kullanmaktır. İşte dostum, bu stoacılığın işleyişi. Bu harika insanlar Zenon, Epiktetos, Seneca ve Marcus Aurelius gibi o dönemde duygusal kontrolün süper kahramanları gibiydiler. İçlerinde gerçek gücümüzün dışımızda değil, içimizde olduğunu savunuyorlardı. İşte şöyle bir durum olur, can sıkıcı bir şey yaşanır ve ilk tepki patlamak, üzülmek veya çıldırmak olur, değil mi? Ama Stoacılıkçılar derdi ki, hey, bu duruma tepkimizi kontrol edebiliriz. Onlara göre gerçek değer ve mutluluk dışarıdaki şeylere sahip olmaktan veya her şeyin yolunda gitmesinden bağımsızdı. Mesele gelenle nasıl başa çıktığımızdı. Anladın mı? Fırtınanın ortasında kendi geminin kaptanı olmaya benzer bir durum. Umutsuzluğa kapılmak yerine akıllıca hareket etmek ve duygusal kaosun kontrolü ele geçirmesine izin vermemek gerektiğini savunurlardı. Onların duruşu şöyleydi. Hey, yaşanan her şeye nasıl tepki vereceğimizi seçebiliriz ve işte bu farkı yaratır. Adeta şunu söylüyorlardı. Huzurumuz ve mutluluğumuz paraya, statüye veya her şeyin mükemmel olmasına dayanmaz. Hayatın bize sunduğuyla nasıl başa çıktığımıza ve nasıl tepki verdiğimize bağlıdır. Bu yüzden mesele şu, mutluluk dünyanın ayaklarımızın altında olmasında değil, dünyayla nasıl başa çıktığımızda yatar. Her şeyden dışarıdaki kontrolümüz daha önemli. İşte bu adamların dolaşıma soktuğu ve hala günümüzde anlamını koruyan sırdı. Kendi duygularımız ve tutumlarımızın Jedi ustası gibi olmak gibidir. İşte Stoacılığın özü budur. Hadi bakalım arkadaşlar, Stoacılık hakkında biraz daha fazla bilgi edinmenin ve bizi nasıl güçlendirebileceğinin keyfini çıkardınız mı? Ne düşünüyorsunuz? Bu harika fikirleri nasıl buldunuz? Eğer sohbetten hoşlandıysanız ve benzer içerikler istiyorsanız yeni bir şey kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.